Bir finish izliyoruz sporcularımızla. Evet, tebrik ediyoruz, harikasınız.
Şimdi çok ciddi bir rakibiniz var. Birazdan startı verdikten sonra aşağıya inecek. Meclisin tozunu dumanını atıyor. Birazdan da buranın tozunu dumanını atacak Sayın Özgür Özel aramızda. Yani ciddi bir rakibiniz var. Sizi uyarmak için sözü aldım. Tekrar hepinize iyi yarışlar. Hak eden kazansın.
Evet. Ve
İyi ki geldiniz. İyi ki Kadıköy'deyiz. Bu hayata dönüş için bir etkinliğimizdi. Bunun arkası hızlıca gelecek. Hemen ay sonunda Göztepe Özgürlük Parkı'nda tiyatro başlıyor. Sonra da Kalamış Parkı'nda yine kültür, sanat ve sporla ilgili 2 ay sürecek bir setup başlayacak. Hepinizi oraya da bekliyoruz. Sizleri de bekliyoruz.
Dünya çok kötü bir dönemden geçiyor. Buradakilerin hayatlarındaki çok güzel 1,5-2 yıl çok berbat geçti. Yavaş yavaş hem virüsü yenmek hem de elbette sağlık önemli ama sadece virüse karşı korunmak değil, beden sağlığı çok önemli, ruh sağlığı çok önemli. Onun için böyle etkinlikler çok önemli. Çok uzun süre sonra bir pazar günü dışarıdayız. Hep birlikte spor yaptık. Bunu bize sağlayan Kadıköy Belediyesi'ni yürekten kutluyorum. İyi ki varlar.
Başkanlarından en yeni personeline kadar her birisi hem çok güler yüzlü hem çok mütevazi hem de İstanbul'un bu en güzel ilçesini harika yönetiyorlar. İyi ki varlar, kutluyorum onları. Ben 7 yaşından beri maraton koşmayı hayal ederim. İlk kez 42 kilometreyi Avrasya'da İETT otobüsünün arkadan gelip toplamasına 20 dakika kala bitirebildim. Bugün 62 dakikada burayı tamamladım ama şimdi düzelttiler, 59.23 diyorlar. Ama hepiniz harikaydınız. Çok bambaşka duygular yaşadım bugün. Gözlerinin içi gülen, alınları açık, göğüsleri dik, yüreklerinde ülke ve Atatürk sevgisi olan muhteşem insanlarla birlikte koştum. Hep beraber yürüyeceğiz. Benim göğüs numaram 1920, meclisin kuruluşu. Bunu Şerdil Başkan'ın bütün milletvekillerine yaptığı büyük bir jest olarak grubumuz adına kabul ediyoruz. Ama onun göğüs numarası çok anlamlı. 1923. Meclisin 100. yılında Samsun'daydık biz. 19 Mayıs'ın 100. yılında Samsun'da, meclisin 100. yılında Ankara'daydık. Bir 100. yıl daha geliyor. 2023. 2023 Atatürk'e husumet besleyenlerin değil, sevgi besleyenlerin, onu çok sevenlerin ikinci yüzyılı olacak. 2023'te Cumhuriyet koşusunu ilk yüzyılını tamamlayıp ikinci yüzyılını Atatürk'e ve bu güzel ülkeye yakışır şekilde başlatmak için yolumuz açık olsun, nefesimiz açık olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız.
Bu gurur tablosunu alkışlarımızla destekliyoruz. Ödülü 2.23 Event'ten 750 TL'lik bir çeki ve Freedom'dan lazer set.